Öldükten sonra bedenimize neler olur? Öldükten ilk yarım saat sonrasında tüm refleksler kaybedilir. Göz kapakları kapanmazken kaslar gevşer, boşaltım sistemi tamamen kendini salar. İdrar, sperm ve salya akıntısı görülür. Ölümün ardından ortalama on saat içerisinde vücut tamamen kaskatı kesilir. Eğer kavga veya mücadele esnasında ölüm gerçekleşmişse bu katılaşma anında gerçekleşir. Örneğin savaşta ölen insanların vuruldukları şekilde katılaşmalarının sebebi de bu yüzdendir. Ölüm sonrası ceset her bir saatte ortalama bir derece soğur. Soğuma işlemi şişmanlarda daha geç gerçekleşirken çocuk ve zayıflarda ise daha hızlı gerçekleşir. Sırada livor mortis yani ölüm lekeleri evresi var. Ölümden üç saat sonra görülmeye başlar ve dört beş saat içinde kan yer çekimi etkisiyle yavaş yavaş büyük damarlardan vücudun yere yakın kısımlarındaki küçük damarlara, kılcal damarlara toplanır. Derinin su kaybetmesi sebebiyle saç ve tırnakların uzadığı sanılsa da aslında uzamazlar. Bu bir yanılgıdır. Vücudun ölmesiyle birlikte tüm eylemler bittiği için tırnak ve saç uzaması söz konusu değildir. Çünkü tırnakların uzaması için yeni hücrelerin üretilmesi gerekir. Aynı şey saç için de geçerlidir. iki ya da üç gün sonra vücudunuz inanılmaz derecede kokmaya başlar. Başlangıçta çürüme gazları vücut boşlukları içinde kısıtlanırlar. Karnınız bu andan itibaren yeşil renge döner. Gaz birikmeye başlar ve kalmış olan en küçük bir atığı da dışarı atmaya çalışır. Sonrasında bu gazlar dolaşım sistemi içine ve oradan da komşu dokulara geçerler. iki ve üçüncü gün karın derisinde renk değişikliği görünür. Gaz nedeniyle karnınız şişmeye başlar. üç ve dördüncü gün renk yayılır ve renksiz damarlar görünür hale gelir. beş ve altıncı gün karnınız belirgin şekilde şişer ve deride kabarcıklar gözlenir. İkinci hafta karın şişkinliği, iç gaz basıncı maksimum kapasiteye yaklaşır. Üçüncü haftada dokular yumuşar, organlar ve dokular patlar, tırnaklar düşer. Dördüncü haftada yumuşak dokular sıvılaşmaya başlar ve yüzünüz tanınamaz hale gelir.
Ölüm sonrası vücut neden şişer? Şişmenin başlaması ölümden sonraki bir iki gün içinde başlar. Ölüm sonrasında oksijen alımı ve enerji üretimi durduğu için hücrelerin işlevleri aksar ve atık maddelerden kurtulamayan hücreler şişer. İlk çürüyen yerlerden olan mide ve bağırsaklarda bakteriler yoğun şekilde çalıştıkları için hızla gaz ortaya çıkar. Bu gaz karın bölgesinin şişmesine sebep olur. Vücutta biriken sülfür yüzünden renk siyaha dönmeye başlar. Günden güne şişen karın bölgesi patlar ve göğüs çöker. Bu olay mezar üstünden bile duyulabilecek kadar ses çıkarabilir. İnsan vücudunda çürüme ilk nereden başlar? Ölümün gerçekleşmesinden yirmi dört saat sonra vücut çürümeye başlar. Solunumun durması bakteriler için işarettir ve işlerine hemen koyulurlar. İlk çürüyen organlar göz, beyin, mide ve bağırsaklardır. En geç çürüyen kısımlar ise kalp, mesane, böbrek ve rahimdir. Rahimin çürümesi aylarca bile sürebilir. Vücudumuz ne zaman iskelet haline gelir? İskeletleşme bu evrelerin son aşamasıdır. Bu süreç sonunda cesedin tüm yumuşak dokuları ortadan kalkarak geriye kemikler kalır. İskeletleşme süreci tropik bölgelerde haftalar içinde olurken tundra bölgelerinde ya da sıfırın altındaki sıcaklıklar devam ederse hiç olmayabilir. Ama normal şartlar altında ortalama dört yıl içinde geriye sadece iskeletiniz kalır.